Merhaba arkadaşlar, Müzik Yapalım kanalından ben Uğur. Eğitim setimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mixer bölümünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Üst tarafı, yan tarafı, bu tarafları hallettik arkadaşlar. Biraz da şunlara bir bakalım. Nedir, ne değildir. Buradan ilk olarak mixer bölümüne tıklayarak başlayabiliriz arkadaşlar. Mixer bölümü sesleri açıp kapadığımız, bir denge kurduğumuz, e, fader'ların olduğu bir bölüm arkadaşlar. Buraya işte insert bölümünden efektleri eklediğimiz, grupları grupları yaptığımız, bas kanalı, F X kanalı, V C A kanalı dediğimiz kanalları oluşturduğumuz bölüm arkadaşlar. Bildiğiniz mikser. E, düğünlere falan gittiğinizde, bir canlı müziğe gittiğinizde e, elinizin altında olan böyle e, bütün sesleri toplayan şeye mikser deniyor arkadaşlar, alete. Görmüşsünüzdür mutlaka her tarafta. Şimdi mikser bölümümüzü açtığımız anda bakın karşımızda boş bir ekran görüyorsunuz. Sadece burası duruyor. Burası master kanal dediğimiz ana kanal arkadaşlar. Mesela şöyle bir kanal ekleyelim arkadaşlar. Add track diyeyim. üç tane kanal ekleyeyim buraya. Şöyle üç tane kanal ekleyeyim. Drum kanalı, tamam mı? Auto color dedim. OK dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada olan kanallar gördüğünüz gibi buraya da geldi. Bakın insert bölümü. Şu baştan bir başlayalım arkadaşlar. I O dediğimiz zaman arkadaşlar, tıkladığımız zaman işte ses kartımızın, bunu göstermiştim ayarlar bölümünde, sağ sol girişleri, çıkışları arkadaşlar, R R diye ses kartları ayarladığımız bölüm arkadaşlar. Ee, ondan sonracığıma ayarlar bölümü var arkadaşlar. Buraya baktığımızda ayarlar bölümünde de işte ee, burada çeşitli ayarları yaptığımız bölüm arkadaşlar. Mesela bakın color, rengi kapat, işte F X kanalını sağa yasla, sola yasla gibi, bunları zaten göreceğiz arkadaşlar. Ee, böyle grupları göster, bakın şurada grupları gösteriyor. Kanal notlarını göster. Böyle çeşitli görüntü ayarlarını yaptığımız ayarlar arkadaşlar bunlar. Hemen şöyle bir aşağı ineyim. Bakın şuraya bastığım zaman bakın ayrı bir kanalda açılıyor. Mesela çift monitörünüz varsa onu hop öbür tarafa ilerletebilirsiniz. Ya da şöyle büyük çalışmak isterseniz mikserde bu şekilde de büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bunu yerimize oturtalım. Bunu gösterdik. Ayarlar bölümünü gösterdik. Bunu tıkladığımız zaman arkadaşlar bakın artık bakın şurada insert ve send bölümleri var arkadaşlar. Onlar gözükmüyor. Onun yerine yanda gözüküyor arkadaşlar. İki kere tıkladığımız zaman bakın şu şekilde yanda görebiliyoruz arkadaşlar. Bunları iki kere daha tıkladığımız zaman kapatıyoruz.
Bu da daha da ufaltıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakın. Mesela çok kanalınız varsa bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben şöyle kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Input dediğimiz zaman giriş çıkışları görüyoruz arkadaşlar bunda. D, M, R, de stereo olarak görüyoruz. Output dediğimiz zaman arkadaşlar çıkış olan ya ayarlak ya yaptığımız şeyleri görüyoruz. External dediğimiz zaman device, mesela MIDI klavyeyi burada görüyoruz arkadaşlar. Bağladığımız MIDI klavyeleri, işte launch pad'leri vesaire, işte U S B'den bağladığımız ara birimleri external bölümünden görebiliyoruz arkadaşlar. Bu taraf enstrümanlar arkadaşlar. V S T enstrümanları eklediğimiz zaman buraya, bu tarafta da enstrümanlar gözüküyor. Onları göstersin mi, göstermesin mi? Bu da trackleri göster. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi grupları gösterdiğimiz bölüm. Bu da trackleri gösterdiğimiz bölüm. Şu da aynı şekilde arkadaşlar, bunun gibi ee, anlatmıştım bunun nasıl olduğunu. Burada da arkadaşlar diyelim altmış tane yetmiş tane kanal var. Buradan liste olarak görebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki add Buss Channel attığım zaman bakın buraya Buss Channel geldi. Mesela Buss Channel'ı gösterme. Kanalları, track list, trackleri gösterme diyebiliyoruz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet. Ondan sonra bakalım, burayı anlattık. Bunu gösterme şimdi. Göster. Tamam, kapatalım bunu arkadaşlar. Bakın kapatıp açmaya yarıyor. Burada arkadaşlar kanallarımızı görüyorsunuz her zamanki gibi. Birinci kanalımız, ikinci kanalımız, üçüncü kanalımız. Insert arkadaşlar, buradan işte equalizer mesela eklediğimiz bölümler arkadaşlar. Equalizer'lar. Onları ayarladığımız bölüm. İşte efektleri yap verdiğimiz bölüm. Send bölümü ise reverb'leri, delay'leri send olarak gönderdiğimiz bölüm arkadaşlar. Ee, bu da master kanalımız. Master kanalımızda gördüğünüz gibi bütün kanalların, dengelerin, bütün kanalların çıktığı yer arkadaşlar. Hepsinin toplamı buraya çıkıyor. Master yaptığımız bölüm arkadaşlar burası da. Mesela şimdi bakalım, şuna bir tıklayalım. Bakın burada Add Buss Channel diyor arkadaşlar. Bakın buna bir tıklayalım. Bass bir diye geldi. Bir de F X kanalı oluşturalım. Bir de V C A kanalı oluşturalım. Bunların ne olduğunu söyleyelim. Arkadaşlar Bass kanalıyla F X kanalı, F X kanalı bakın bu şekilde gördüğünüz gibi. Mesela buraya F X kanalına işte reverb atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, reverb bulalım bir tane. Tamam, bunu kullanalım.
Reverb attık arkadaşlar bir tane mesela. Gördüğünüz gibi reverb'im artık bunun içinde, F X kanalımın içinde. Mesela send bölümüne ben diyeceğim ki mesela bu bir e, kick olsun, şey olsun, hi-hat olsun mesela. Hi-hat'e reverb vermek istiyorum. FabFilter'ı bunun içine F X kanalını açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi send diyorum. Buradan F X bire yönlendir diyorum. Bakın artık buradan e, şiddetini ayarlayarak gördüğünüz gibi bu şekilde reverb'ümün e, derinliklerini, uzunluk kısalarını buradan şiddetini yolluyorum arkadaşlar, sinyal şiddetini. Mesela arkadaşlar buraya başka efekt de atabilirsiniz. E, equalizer atabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi equalizer da ayarlayabilirsiniz. E, F X kanalı bu şekilde arkadaşlar. Buradan da send'le dediğim gibi yolluyorsunuz arkadaşlar. Diyelim. Bakın böyle. Bas kanalı da aynı. Burada da yine bu şekilde buraya da insert bölümüne işte equalizer ekliyorsunuz mesela arkadaşlar. Bakın bu şekilde ekliyoruz arkadaşlar bunu. Bu ne işi? Bununla bunun arasındaki fark ne arkadaşlar? F X kanalı efektleri ee, daha çok eklediğimiz bölüm. Bas kanalı mesela şöyle anlatayım bas kanalını. Mesela üç tane, mesela bu bir yaylı grubu, tamam mı? Drum grubu olsun. Tamam, drum grubu olsun. Mesela arkadaşlar bunun üçünü bu gruba yönlendirip artık çıkışı buradan alıyoruz arkadaşlar. Yani bu ne oluyor? Ben buraya insert'e ne eklersem bu üç kanalı da müdahale ediyor arkadaşlar. üç kanal, üç kanalın toplamı bundan çıkmış oluyor. Bunu nasıl ayarlıyoruz? Mesela diyelim e, drum grubuna genel bir e, equalizer dengesi yapmak istiyoruz. Tamam mı? Ne yapıyorum? Bunu tıkladım. Shift'e basıyorum. Bunu tıkladım. Bunu tıkladım. Yani şöyle Shift'e basıp üçünü tıkladım arkadaşlar. Bakın şuraya geliyorum. Heh, şuraya geliyorum Inspector bölümüne. Buradan bakın main yazıyor ya, çıkışımı bas kanalına yönlendir diyorum. Artık benim buradaki sinyallerim, yani buradaki seslerim efektleri buradan alacak arkadaşlar. Bütün hepsini buraya yönlendiriyorum. Bütün hepsi artık diyorum ki e, bunu yönlendir diyorum arkadaşlar bu şekilde. Tamam mı? Bas kanalı da bu şekilde kullanılıyor. Burada işte equalizer atıyorum. Equalizer olsun. Kompresör olsun mesela. Kompres. Bakın.
Kompresör olsun. Hepsini ekledim. Hatta send bölümüne de bakın F X birden al dedim. Anladınız mı olayı? Reverb'leri de buradan hepsine yollayabiliyorum arkadaşlar. Bas kanalı da bu şekilde kullanılıyor. Bunu sileyim. Bir dakika. Remove diyorum. Bunu da silelim. Bunu da anlattık. Şunları da silelim. Mesela V C A kanalı da arkadaşlar volüm kontrol. Bildiğiniz bunların hepsini grupluyorsunuz. Atıyorsunuz şeye. Ee, V C A'ya atıyorsunuz arkadaşlar. V C A'da da grupluyor. Mesela şöyle de bunun kısa yolları var arkadaşlar. Mesela bunu, bunu, bunu tutup bakın add bus kanal, add bus selected channel'a attığım zaman bunu kendisi arkadaşlar bakın burada bus bire hepsini yönlendirmiş olarak burada sana gönderiyor. Mesela drum group dediğimiz zaman arkadaşlar bunların hepsi artık drum, drum gruplarına gitmiş oluyor. Bu şekilde. Artık efektleri drum grubunu burada ayarladığım zaman ne yaptık? Efektlerimizi bunun içine atabiliyoruz arkadaşlar. Artık bu ne olur? Yaylı grubu olur. Gitar grubu olur. Hepsini genel bir şey, equalizer vesaire eklemek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Grup kanalını kullanabilirsiniz. V C A kanalı da dediğim gibi bunun için tıklarsınız arkadaşlar. V C A dediğim zaman bakın volümler gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlanıyor. V C A kanalı da bu şekilde. F X kanalı da dediğim gibi Add F X Channel dediğim zaman buraya sadece işte reverb'ler, ee, delay'lar, işte böyle çeşitli sound efektleri atabildiğimiz F X bölümü arkadaşlar. Buradan da gördüğünüz gibi F X'e hemen send edebiliyorsunuz. Buraya attığınız reverb'ü. Mesela bir reverb atarsınız, değil mi? Bir reverb atarsınız. Onun altını da bazı şeyleri kesmeniz gerekir. Equalizer atarsınız. Dersiniz ki işte şöyle bir şuradan şunu kes. Kuyruklarını kes reverb'ü diyebilirsiniz arkadaşlar. Sonra bunda dersiniz ki bu benim mesela hi-hat'im. F X kanalına at dersiniz. Hi-hat'ime şöyle hafif bir reverb ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyor arkadaşlar bu tarafta. Gördüğünüz gibi burası da main master kanalı. Master kanal dediğimiz olayda bütün seslere, bütün buradaki altmış yetmiş tane kanalın tek çıkış noktası arkadaşlar. Burayı da ayarlayabiliyorsunuz. Mesela master yapacaksınız. Ne diyelim işte ozon vereceksiniz. Master yapacaksınız ozonla. Yani bu şekilde arkadaşlar.
Bu da bu, bu tarafa da arkadaşlar mesela analizler için kullanabilirsiniz. Spam falan at, spam falan atarsınız. İşte dengelerini görürsünüz buradan. Master dersiniz burayı. Böyle ayarlarsınız arkadaşlar. Bu şekilde. Mixer bölümü bu şekilde arkadaşlar. Ayarlarımızın, ses dengelerimizin, efektlerimizin verildiği bölüm arkadaşlar. Ee, kullandığımız zaten şunları zaten biliyorsunuz. Mono, mute, slow, kayıt aç, monitörleri aç. Atları buradan değiştirebiliyoruz. Buradan değiştirdiğimiz atlar oraya da etki ediyor zaten. Bu şekilde arkadaşlar ayarlar bölümünde zaten göstermiştik. Mesela bas kanalı açtık. Mesela F X kanalı açtık. Bakın bunu taşı... <clears throat> Bu ayarlar sayesinde arkadaşlar mesela şunu bir bas kanalı açayım göstereyim. Şöyle bas kanalı, F X kanalı, V C A kanalı, F X kanalı. Gördünüz mü? F X kanalını taşıyabiliyorum artık. Yani ayarlar bölümünde bu şekilde. Bas kanalı bu şekilde sağa sola yaslayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bas kanalı. Gördünüz mü? Aslında bunları seçmemek daha iyi. Şöyle istediğim yere taşıyayım değil mi? Şu şekilde. Mesela bunlar da ne işe yarıyor? Yaylı grubunun bas kanalı bu şekilde, buraya at falan diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Mixer bölümünü de bitirdik arkadaşlar. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum.